Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Haşr Suresi üçüncü sayfada beraberiz. Ve ve ellezine an en C U gelmek anlamında tek başına geldiler. C U gelenler, yani vellezine C U gelenler. Min dandan demek, ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Burası ba'di oluşu minden kaynaklanıyor. Burası da normalde hum, ancak burası iyili olunca burası da him şeklinde oluyor. Min ba'dihim, onlardan sonra gelenler, yekulune derler. Rabbene, Rabbimiz, yagfir lene. Yagfir bağışlamak. Bu li ile kullanılıyor. Tabi ardından ne olunca burası le şeklinde. Lene, bizi bağışla. Ve li yine yagfir li ihvanine, kardeşlerimizi bağışla. Ellezine yine an en anlamında burada kardeşleri tanımlayan bir ifade. Sebekune, bizi geçen, bizden önce gelen, bi ile demek. Bu da ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Şu şekilde. Bil imani, imanla bizden önce gelip geçen, vele gelip geçen kardeşlerimizi bağışla. Vele mame anlamında burada tec'al, kılma, yapma, fi da d anlamında ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Şurada gulubi olunca bu fi'den dolayı gulubine, kalbimizde, gıllen, kin yapma, li için demek. Ellezine an en, iman edenler için, yani emenu tek başına iman ettiler demek. Ellezine emenu, iman edenler, lillezine emenu olunca iman edenler için kalbimizde kin bırakma, kin yapma. Rabbene, ey Rabbimiz, bizim Rabbimiz, inneke, inne şüphesiz demek, ke olunca şüphesiz sen, raufun, rauf çok şefkat eden, rahim çok merhamet edensin.
E mımi evet hayır sorusu. Lem mıdı medi demek. Ardındaki fiilin son harekesini değiştiriyor. Normalde bir y olacakken lemden dolayı düşmüş. Elem tera görmedin mi? İle anlamsal olarak a e demek. Ancak elem tera ile ifadesi görmedin mi diye çevriliyor. Ellezine an en nefeku münafıklık edenler. Münafıklık edenleri görmedin mi? Yekulune diyorlar. Li birisine bir şey demek derken li ile beraber kullanılıyor. Li ihvanihim kardeşlerine. Ellezine normalde ihvanuhum ancak li'den dolayı li ihvanihim oluyor. Burası da ardında el olduğu için yani himullezine bu şekilde birleştiriliyor. Normalde şurası him. Ellezine keferu yani inkar edenlerden min dandan demek. Ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Min ehlil kitabı, ehlil kitaptan inkar eden kardeşleri için diyorlar. Le elbette in sasi anlamda uhrictum çıkarılırsanız le elbette yine normalde nehrucu olacakken l'den dolayı nehrucenne şeklinde oluyor. Muhakkak çıkacağız. Ma'a beraber kum sizinle beraber çıkacağız. Ve le nuti'u itaat etmeyeceğiz. Fikum sizin hakkınızda ehaden hiç kimseye ebeden asla ebediyen itaat etmeyiz, etmeyeceğiz. Ve in kutiltum sizinle savaşılırsa le yine elbette normalde nansuru yardım ederiz. L'den dolayı lenansurannekum size mutlaka yardım ederiz. Vallahu Allah yeşhedü şahittir. İnnehum onların dığına şahittir. Şüphesiz onların le yine elbette bir vurgu ifadesi. Kâzibun Allah onların yalancı olduğuna şahitlik eder. Le in yine le bir vurgu ifadesi. Elbette in uhricu onlar çıkarılır ise in de sasi anlamında le yahrucune çıkmazlar. Ma'ahum onlarla beraber çıkmazlar. Bakınız ma'akum değil şurada sizinle beraber, ma'ahum onlarla beraber. Ve le in yine le elbette insase kutilu savaşılırsa, onlara karşı savaşılırsa le yansurunehum onlara yardım etmezler.
Velein yine elbette in sase nasaruhum yardım ederlerse le elbette yuvellune yuvellunne dönerler. Normalde yuvellune ancak l'den dolayı le yuvellunne şeklinde oluyor. Dönerler. Edbe el edbara sırtları ardına, arkalarına dönüp kaçarlar. Yuvellune kaçmak, el edbar sırtlarını dönüp arkalarını dönüp kaçarlar. Summe daha sonra le yunsarun onlara yardım edilmez. Burada yensurune olunca yardım ederler. Yunsarune olunca yardım edilirler anlamında edilgen bir ifade. Le elbette, entum elbette siz, eşeddu daha şiddetlisiniz. Rahbeten korku bakımından fi dade ardındaki ismin sonraki ismi ili yapıyor. Fi suduri oluşu fi'den kaynaklanıyor. Fi sudurihim. Burası da hum yerine yine hime dönüşmüş. Onların sinelerinde minallah, Allah'tan korku bakımından daha şiddetlisiniz. Zalike bu bi. Zalike bi malarından dolayı bi ennehum şüphesiz onların masımesi enne dığı di masımesi gibi bir anlam var. Ennehum onların masından dolayı kavmun kavim olmasından le yefkahun yani onların anlamayan bir topluluk olmalarındandır. Le yukatilunekum savaşmazlar. Sizinle savaşmazlar. Cemi'an topluca sizinle savaşmazlar. Cemi'an topluca ille hariç fi Kur'an şehirler muhassanetin korunmaya alınmış kaleleri olan şehirlerin dışında ev veyahut min verai ardından mindandan verai arkası anlamında cüdür. Duvarların ardından olması dışında sizinle topluca savaşmazlar. Be'suhum savaşları, beynehum kendi aralarındaki savaşları şedid, şiddetlidir. Tehsebu zannedersiniz. Tehsebuhum onları cemi'an birlikte zannedersiniz. Toplu zannedersiniz.
Ve gulubuhum şedde. Bu V'yi ama diye almak mümkün. Kulubuhum onların kalpleri şedde, onların kalpleri dağınıktır. Zelike bu yine bi'den dolayı, mas'dan dolayı. Enne dığı diyi ması mes anlamına gelir. Bi ennehum şüphesiz onların kavmun kavim olmasından dolayı. Le yaqilun onların akıl etmeyen, akıl etmeyen bir kavim olmalarından dolayıdır. Ke gibi, meseli, misali gibi. Ellezine an en min gablihim onlardan önce gariben, gariben yakın anlamında. Burada az önce gibi alabiliriz. Yani onlardan hemen önce gelen gibi. Zâgu tadan ve bâle emrihim emri iş, işlerinin vebalini tatmış olanların misali gibidir. Onlardan hemen önce gelen yaptıkları işin vebalini tadanlar gibidir. Lehum onlar için vardır. Lehum hem onlar için anlamına geliyor hem de aynı zamanda var anlamında vardır. Azabun azap vardır. Azabun elim. Onlar için elimli bir azap vardır. Burada bir sıfat tamlaması var. Arapçada sıfatlar isimden sonra geliyor. Azabun azap, elimun elim veren, acı veren anlamında bir sıfat. Ve sıfatlar isimlerin harekesini alıyor. Burası mesela azabun unlu bitiyor. Burası da elimun diye bitiyor. Tabii bu sonda olduğu için elim diye okunuyor. Bunu bazen azaben, elime da elimen şeklinde, bazen azabin, elimin şeklinde görmek mümkün. Ya da diğer sıfatları bu şekilde. Yani ismin harekesi neyse sıfat harekesi de o şekilde oluyor. Ke gibi meseli, misali gibi, eşşeytani, şeytanın misali gibi, iz hani gale demişti. Birine bir şey demek için li ile kullanılıyor. Lil insani, insan için normalde ukfur. Tabi burası i'yle bitince lil insanik fur diye okunuyor. İnsan için inkar et demişti. Ve bunun ardından lemme dığında diğinde anlamında kefera inkar ettiğinde gale dedi inni şüphesiz ben beriun ben uzağım beriyim min danden ke sen senden uzağım inni şüphesiz ben ehafu ben korkarım ehafullâhe Allah'tan korkarım.
Burada Türkçe düşündüğümüzde aslında Allah'tan derken bir tümleçmiş gibi ama Arapça kurallarında bu nesnedir. O yüzden e'li bitiyor. Ehafullah, Allah'tan korkmak. Rabbe, tabi burası e'li bitince Rabbe, onu tanımlayan Rabbe kelimesi de e'li bitiyor. Rabbel alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım dedi veyahut demişti diyerek bitirmek mümkün. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahul azim.